Arkadaşlar, aileler ve mezunlar. Sorun çıkaran askerler olarak şaka okuluna geldiniz. Ama şimdi 4 yıl sonra hepiniz tam gelişmiş birer yaramazsınız.
<laughs> Dostum, bu harika olacak.
Bir kova boyayı profesörün üstüne boşaltmak. Klasiklerde hataya düşemezsin.
Ve biliyorum ki hayatlarınıza devam ederken hiçbiriniz burada şaka okulu akademisinde geçirdiğiniz zamanı unutmayacaksınız. Çünkü bu gerçek bir okul değil.
Bir dakika, ne?
Tebrik ederim. Yoksa sahte mezuniyetler mi demeliydim? Hepiniz hayatınızın son 4 yılını harcadınız. Nihai eşek şakası. Evet, şimdi 4 sene boyunca gerçek bir okula gitmeniz gerekecek. <laughs>
Olamaz. Şaka okulu gerçek ve bu da kötü bir şaka, değil mi?
Devam et.
Tamam. <laughs> Başarabileceğimizi biliyordum. Final sınavı olarak bunu kaldırıp kaldıramayacağımıza baktım.
Pekala, pekala. Her zaman en iyi öğrencim oldun ve bir kez daha düşündüklerimi... Yanlış. <laughs> Yüzüne bak, yüzüne bak. <laughs>
Bunu nasıl yapabildin?
Şaka okulunun gerçek bir şey olduğunu nasıl düşünebildiniz söyler misiniz? <laughs>
Merhaba, iş başvurusu yapmak istiyorum.
Pekala, elimizde bakalım ne varmış. Ne çeşit bir tecrübeniz var acaba?
Masa çekmecelerini balla doldurmakta çok iyiyimdir.
Yani cidden mi? Hepiniz buna mecbur. <laughs> Aa, olamaz. Beni yeşil boyaya batırdınız. Kıyafetlerim mahvoldu. Sanırım beni iyi hakladınız. Eşek şakası yaptınız. <laughs> <laughs>